Değerli arkadaşlar, sizler bizim dediğim gibi gözümüz kulağımızsınız. Kamunun, halkın doğru, tarafsız, şeffaf bir şekilde bilgileri almak, onları bilgilendirmek, aydınlatmak üzere güzel hizmetler yapıyorsunuz. Biz de kamu tarafında hizmetlerimizle toplumumuzu ikinci yüzyıla hazırlıyoruz. Türkiye'nin ikinci yüzyılı, tabii Ordu'nun da ikinci yüzyılı olacak. Bu yeni yüzyıl bize yepyeni şartlar, yepyeni imkanlar, yepyeni fırsatlar sunuyor. Artık iller de, ülkeler de, milletler de yarışıyor. Ordumuzun özgül ağırlığı çok yüksek. Sizlerle birlikte çok büyük bir değer ordumuz. Siz emeklerinizle, birikimlerinizle, fedakarlıklarınızla orduya hizmet ediyorsunuz. Bizler de sizlere ayak uydurmaya çalışıyoruz. Onun için birlikte hareket edersek, sizden bizi tutmanızı beklemiyoruz. Objektif olmanızı bekliyoruz. Adil olmanızı bekliyoruz. Yani siz taraf olabilirsiniz ve olmanız da bizi memnun eder. Çünkü burada karşılıklı fikirlerin ortaya çıkması bir zenginlik. Onun için ben belediye çalışmalarında öne sürdüğüm en önemli konu uyum içinde çeşitlilik. Uyum içinde çeşitlilik. Hepimiz aynı görüşte olmayabiliriz ve olmamalıyız aslında. Burada farklı görüşleri ben zaten teşvik ediyorum bir başkan olarak. Yani biz şu anda sıra dışı çalışmaları sizlerle birlikte yapacağız. Değerli basınımızla birlikte yapacağız. Ve burada zamanımız sınırlı. Bu bakımdan bu sınırlı zaman içinde katma değeri yüksek ürünleri dahil ettiğimiz takdirde sevgi diliyle uyum içinde çeşitliliği geliştirebiliriz. Güzel günlerde buluşmak üzere hepinize saygılar sunuyorum.
Ordumuz 19 ilçesiyle, mavisiyle, yeşiliyle hem Karadeniz'in hem ülkemizin en nadide şehirlerinden bir tanesi. Ve biz kocaman aileyiz. Büyükşehir Belediyemiz, tecrübeli bakanımız, değerli abimiz, milletvekillerimiz, bürokratlarımız, iş insanlarımız, Hem yurt içinde hem yurt dışında çok değerli Ordulu hemşehrilerimiz ve sizlerle beraber Ordu'da devletimizin şefkatini, sıcaklığını, güler yüzünü en ücra köşedeki garibimize kadar göstermeye çalışıyoruz. Ve bu bir ekip işi. Biz kocaman bir aileyiz. Tunceli'den Ordu'ya geleli 2,5 yıl oldu. Bu süre içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalarda bize verdiğiniz destekle, bize göstermiş olduğunuz düşüncelerle, yaptığınız katkılarla hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz bizim için kıymetlisiniz. Tekrar bu özel ve anlamlı gününüzü tebrik ediyorum. Yolunuz, bahtınız, nasibiniz açık olsun dileklerimle çoluğunuzla, çocuğunuzla, ailenizle güzel ve sağlıklı günler diliyorum.
Efendim müsaadenizle alıyoruz. Buyurun efendim. Gelemedim. Bir saniye. Evet, alıyoruz efendim müsaadenizle. Müsaadenizle efendim. Efendim müsaadenizle. Müsaadenizle.